Evet, selamlar. Çoğu videoda herkes Amerika'nın alım gücünden bahsediyor. Yaklaşık size bir deneyimden bahsedeceğim. Bu gördüğünüz cihaz Google Pixel sekiz Pro. Ben bu cihazı yaklaşık altı ay önce promosyonla üç yüz elli dolara satın aldım. Kalma sözü de vermedim. Yani otuz altı ay kalacaksın, yirmi dört ay bizim hattı kullanacaksın gibi bir söz de vermedim. Şimdi Samsung Galaxy S yirmi beş çıkacağı zaman ben Samsung sitesinden kaydımı oluşturdum. Dedim tanıtımı yapıldığı zaman beni de bilgilendir. Orada bir bilgiler sordu. Dedi ki hangi cihazı kullanıyorsun? Ben normalde iPhone'da kullanıyorum şu an çekim yaptığım telefon. Bunu da iş için kullanıyordum. Ben bunu yazdım. Dedim ki Google Pixel sekiz Pro kullanıyorum. Tanıtım yapıldığında bana bir link gönderildi. Tanıtımı ben izledim. Sonra bana başka bir mail gönderdi. Samsung dedi ki bu cihazı takas etmek ister misin? Ben bu cihazı senden altı yüz dolara satın alabilirim. Eğer takas edecek olursan ben sana S yirmi beş Ultra'yı sadece altı yüz dolara gönderirim. Bunu altı yüz dolara bana gönderdi. Cihazı alanlara Watch Ultra'dır. Bu normalde fiyatı altı yüz elli dolardır. Telefon alanlara özel de bu cihazı bana iki yüz seksen dört dolara yolladı. Onu da aldım. Sonra bana dedi ki kardeşim dedi istersen dedi sana yeni çıkan Buds üç Pro mu ne işte kulak. Bunu da dedi sana yarı fiyatına gönderebilirim eğer istersen. Bunlar zorunlu değil. Ek olarak paket yanında. Dedim ki onu da bana gönder. Ben cihaza altı yüz dolar ödedim. Buna da üç yüz dolar ödedim. Toplamda ödediğim para dokuz yüz dolar. Buna da yüz elli dolar ödedim. Toplamda ödediğim para bin yüz dolar. elli dolar da vergi ödedim. Normalde bu cihazın fiyatı bin dört yüz on dokuz dolar, on beş yüz on iki gigabayt versiyonudur. bin dört yüz on dokuz dolar artı vergiyi. Bunları aslında hepsini sayacak olursanız telefon diyelim ki ben vermedim. Benim ödeyeceğim rakam normalde iki bin beş yüz dolar bandında olacak. Şimdi ben bu telefonu verdim diye bunları hepsini, şunu, şunu, şu üçünü bin elli dolar ödedim. Bu telefonu da üç yüz elli dolara ödemiştim. Bunu da üç yüz elli dolar sayacak olursanız ki o kadar da kullanıyorum yani. Alım gücünden bahsediyoruz ama Amerika için. Alım gücünden daha çok firmaların burada yaptığı promosyonlar. Oradan da çok fazla aslında indirim oluyor. Ben bunu da promosyon aldım iki yüz kırk dokuz dolara. Vergiler içinde. İlk geldiğim zamanlar aldım. S yirmi üç Fan Edition. Bunu aldım sonra beğenmedim. Dedim ki bu ne ya? Sonra dedim Google alayım, bir Google kullanayım. Google'ı aldım. Kamerası güzel ama gece modu çok iyi değil. Sonra dedim ki kardeşim niye ben Samsung kullanmıyorum? Şimdi bunu kargolayıp paketleyip göndereceğim. Gelecek sene mesela ben bu cihazı Samsung'a satacak olursam minimum en az dokuz yüz dolardan satın alıyor ben. Bir yıl kullanıyor. O yüzden değer kaybı artık Samsung'da çok fazla olmayacağını düşünüyorum. Eskiden çok fazla vardı. Samsung bunun önüne geçmek istiyor. Özellikleri iPhone'a göre daha iyi. İki telefon da var bende ama ben artık bunu kullanıyorum. Allah herkese nasip etsin diyelim. Görüşürüz.